Cennete gitmek için hem paramızı veriyoruz, hem zamanımızı veriyoruz, hem bedenimizden sağlığımızı veriyoruz. Canı parasız git ayağın şişene kadar namaz kıl. 5 kuruş para isteyen var mı? Oruç tut. Kim sana bir şey diyecek? Git Kur'an oku. Kim ne diyecek? Cennette kazanmak bu kadar kolay ya. Günde 5 vakit namazını kılacağım, dilini tutacağım.
Anne ha.
Bu kadar basit yani. Biz işte
Anne.
şeytana şey yapıyoruz. Nefis. Nefis de işte kendin. İnşallah yok. Allah bizleri cennetten nasip edenlerden eylesin. Yakın akrabaya bakmayı emreder. Yakın akrabaya bakacaksın. Emreder. Tabii. İçin kendi istediğini komşusu için de istemeyen tam anlamıyla iman etmiş olamaz. Tam anlamıyla iman etmezsen neye yarar? İman etmemiş olursun. Ben hem kendim için isteyeceğim hem komşum için isteyeceğim. Biz o ev yaptırmış, bu bilmem ne yaptırmış, bu böyle, o öyle. Allah iman zenginliği versin. Bu dünyada hepsi boş. Biz ahiret inancımıza, ahirete inanıyoruz. İmanın şartlarından biri ahirete, kaza ve kadere inanmak. Ama bu dünya için her şeyi bu dünya için yapıyoruz. Evi bu dünya için yaptık. Çocuklarımızı bu dünya için. Aslında sen ahiret için yapacaksın. Sen Allah rızası için yapacaksın. Kişi öldüğünde amel defteri iki çeşit açık kalır. Bir, ya çeşme falan halka hizmet için bir şeyler yaptırırsa, cami, çeşme bilmem ne, köprü bilmem ne, Allah rızası için onu yaptırırsa. İki, salih evlatla. Babana rahmet diyecek bir evlat yetiştirmen lazım. Sen öldükten sonra sen mirası işte çocuğuna yapıyorsun.
En
En büyük miras salih evlat yetiştirmektir.
hediye odur.
Bir sen vefat ettikten sonra çocuklarına işte Allah anana babana rahmet etsin demezse neye yaşamışsın ki bu zamana kadar?
Çünkü Peygamber Efendimiz sahabeler başında toplandıktan sonra sohbet verirken böyle senin dediğin gibi demişler ya Resulallah bir babanın hangi evladı sorulur?
Ya ama
Üç sefer sormuşlar. İçinde demiş ki babası her gün rahmet okudan evlat söylüyor. Zengin fakir demiş.
Aya bakıyorum.
Ya o bıraktı gitti. Zengin az zengin fakir anlamda ne götürdü?
Ne diyeyim? Ya da yani ayrım yapmamış. Zengin demez. Fakir dememiş, her gün babasına rahmet okuyan, okutan evlat var.
Azra.
Bir tas su verirsin babana.
Azra.
Bir şey verirsin babana.
Azra.
Bir şey giydirirsin babana. Bu rahmetler diyor, yerini bulur diyor.
Azra.
Anne baba hakkı da çok önemli. Allah hadis-i şerifte diyor ki annenin ve babanın rızası Allah'ın rızasının ta kendisidir. Ben senin rızanı, senin çocuğun alıyorsa Allah'ın rızasını alıyor. Babasının rızasını alıyorsa ananın rızasını alıyor. Ve diyor ki bu dünyada diyor annesi babası sağken cenneti garantilemeyenlerin vay haline. Öyle bir sana kar getiriyor ki sen misal bir şeyi bir şeye yatırıyorsun, ondan kar bekliyorsun. Anne babana sen bir şey yap, o kadar Allah falan hoşuna gider ki. Bilmezsin. Allah'ın rahmeti o kadar geniş. Bir hareketine yığınla böyle şeyler yap.
Ege.
Et, bir sözle gider. Hepsi gider. Ve en büyük kötü şeylerden biri de dildir. Mesela en büyük günah, en büyük günah aklınıza gelen ne misal? Ne misal en büyük günahlardan bir tane söyle.
Zina.
Zina yapmak hiç insanı dinden çıkartır mı? İmansız eder mi?
Yok.
Yapmaz.
Hayır.
Ama çok kötü günahlardan biridir. Başka? Kumar oynamak. En kötü günahlardan biridir. Faiz yemek.
Büyük
Şirk. En büyük.
en büyük günah.
Bak.
Ama istediğini Allah'a istediğini
Dur. Ama bir sözle haşa Allah yok dedin. Dinden düştün. Zina yapıyorsun.
Dinden çıkıyor yani o zaman dinden çıkıyor.
Dinden zina yapıyorsun, kumar oynuyorsun, faiz yiyorsun,
Allah'a inanmıyorum.
İnkar etmiş oluyor.
çıkmıyorsun.
Allah'a.
Bir sözle dinden çıkıyorsun. İmansız oluyorsun. İmansız insanın da yerine gideceği yer hepimizin malum olduğu gibi. Bir sözle. Onun için Allah-u Teala iki kulak bir dil vermiş. İki dinler bir konuşuyor. Allah Teala her şeyi o kadar muazzam yaratmış ki insanlar her şeyden bir ders alması lazım.
Yasemin.
Bak güneş battı gitti, yarın gene doğacak. İnsan hayatı da böyle işte. Burada şimdi biz öldük, öbür dünyaya bak, şimdi yarın öbür dünya olacak, aydınlık olacak. Bir kapıdan gireceksin, öbürsünden çıkacaksın. Bu kadar basit. Allah bizi salihlerle beraber etsin. Cennet cemalına kabul eylesin. Çocuklarımıza hayırlı eşler, işler ve çocuklar nasip eylesin. Salih evlat olurlar inşallah.
Alo baba.
Peygamber Efendimiz de inşallah bizleri komşu nasip eder. Amin ve elhamdülillahi Rabbil alemin.
Alo.
Lillahi Teala. Fatiha.
Alo. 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 Alo.